Evet, merhabalar. Bugün Erzurum'un Hınıs ilçesinde Cornhole turnuvası düzenledik. Cornhole turnuvasının tanıtımını Söğütlü Beden Eğitimi Öğretmeni İzzettin hocamla beraber, öğrencilerimizle beraber tanıtacağız. Hocam söz sizde.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün daha önce ulusal çapta oynanan, Amerikan Ligi'nde daha çok oynanan Cornhole, diğer ismiyle Mısır Torbası oyununu tanıtacağız. Daha önce olduğumu bilmiyorum ama okul bazında ilk düzenleyen herhalde bizlerizdir. Dilerseniz branşı tanıtalım.
Tabii. Hocam, oyunun amacı nedir?
Oyun amacı belirlenen uzaklıktaki bir hedefin gerisinden bir tahtamız var. Tahta üzerinde 21 santim çapında bir deliğimiz var. O deliğe başarılı atış yapmak. Mısır torbalarıyla atışımızı gerçekleştiriyoruz.
Kaçtı?
Eğer torbalar alayım hocam.
Evet, buyurun hocam.
Torbalarımız bu şekilde 15'e 15 santim çapında bir genişliği var. İçerisinde 450 gram bir mısır taneleri var. Ağırlığı 450 gram yani. Atışımızı yıldızlarda 6 metre, küçüklerde 4 metre, gençlerde 8 metreden mesafeden aşağıdan yukarıya olacak şekilde atışımızı gerçekleştiriyoruz. Atışımızı örnek olması açısından bir tane ben yapıyorum. Vallahi çok kötü oldu. <laughs> Kesersin.
<laughs> Nazarlık hocam.
Atışımızı gerçekleştiriyoruz. Üstünde durursa 1 puan. Varsayalım içine girsin. İçine girerse 3 puan.
Girdiği gibi.
Rakip de aynı şekilde atışlarını yapıyor. Sırayla olacak şekilde. Daha sonra torbalar bittiğinde çıkarma işlemi yapıyoruz. Fazla olan sayısı fazla olan, yani örnek veriyorum. Mavi 4, pembe 5 puan olsun. 5'ten 4'ü çıkardığımızda 1 puan pembenin hanesine yazılır.
Evet.
Toplamda setler bittikten sonra toplamda 21 sayıya ulaşan oyunu kazanmış oluyor.
Kaç olan kazanıyor hocam?
Tahtanın ölçüsünü söyleyelim.
Hocam el emeği hazır değil.
20 santim genişliği, 120 santim uzunluğu ve arka ayakları yerden 30 santim olacak şekilde yükseklikte bir uzunluk ölçüsü var.
Hocamızın yaptığı.
Deliği tanıtalım hocam.
Arka kenarından 15 santim içeride olacak şekilde çapı 21 santim bir deliğimiz var. Sayı torba içine girdi mi 3 puan, üstünde kaldı mı 1 puan da atış oluyor.
Hocam öğrencilerimizle turnuvamızı düzenledik. Birinci ve ikincimiz, hatta üçüncümüz belirlendi.
Evet.
İlçe geneli ortaokullar arası turnuva düzenledik. Dereceye giren öğrencilerimizle bir maç düzenlesek kısa bir tanıtım amaçlı olur mu?
Tabii ki de olur. Ercan, Demet kızım.
Demet.
Tamam, senin torbaların orada.
Evet, Demet'in torbaları hazır.
Pembe sen de alıyorsun. Evet, mavi atışına başlıyor.
Yazı turayla başlanıyor mu ya da aralarında?
Başlama, evet onu da söyleyelim. Başlama atışını belirlemek için yazı tura atışı yapıyoruz. İsterseniz öyle yapalım. Yazı tura. Evet, yazı başlıyor. Yani pembe takım. Pembe şu an 1 puanda.
Pembe şu an 1 puanda.
Mavi 1 puanda.
Mavi 1 puanda.
Pembe 2 puanda. Pembe 3, mavi 2 puanda. Mavi 3 puanda. Evet, pembe 4.
Son atış. Evet.
7 puan pembe. Hocam tahtayı çek istersen.
Evet.
Pembe 7 puanda.
Hocam tane tane yapalım.
Tane tane anlatalım.
Nasıl yapalım?
Pembe 1.
Masada durduğu için birer puan.
Pembe 2.
2,
Pembe 3 puan. Bir tane de pembe içinde olduğu için toplamda 6 puan.
6 puan.
Mavi 3 torbası olduğu için birer puan, 3 puan maviye yazılır.
Birer puandan.
Yani şöyle pembe 6, mavi 3 olduğu için 3 puan pembenin hanesine yazılır.
6. Evet. Tamam.
Pembe şu an 3-0 önde olmuş oluyor.
Tamam. Devam edelim.
Torbalarınızı alın.
Bir set daha oynayalım. Evet. Az önce atan, ilk atan.
İlk atışı pembe yaptığı için dezavantaj durumu oluşmasın diye diğer sette mavi başlıyor. İkinci sette mavi başlıyor. Birer atış yapıyorlar. Birer puanda iki takımda. Mavi 2 puanda.
Mavi 3, pembe 1 puanda. Evet, aslında oyunun dinamizmi buradan gerçekleşiyor. Çocuklar bir dakika.
Bir saniye, evet. Buyurun hocam.
Oyunun o anı çektim mi?
Evet, çektim, burayı çektim.
Oyunun dinamizmi bu şekilde daha iyi, daha rekabetli bir oyun olmasını sağlıyor. Üstünde bulunan torbaları rakip eğer kendi atışını yapıp rakibin torbasını oyun delikten içeri girerse puan geçerli olmuş oluyor. Bu da daha rekabetli bir durum oluşturuyor.
Şöyle hocam, yani çemberin kenarında iken rakip hem kendisininkini ya da sadece rakibininkini atıp
Yani şu şekilde pembe atış yaptı. Kendi torbası ve rakibin torbasını ikisini içeri aldı. Bir torbası üstte kaldı.
üçer puan ikisini.
Üçer puan geçerli oluyor.
Evet. Anladım.
Evet, devam edelim.
Buyurun.
Torbalarımız bitti. Tekrar puanlamayı yapıyoruz. Mavi 3. 3 tane de üstte olduğu için 6 puan maviye. Pembe bir tane içeride. 2 tane de üstte olduğu için 5 puan pembeye. 6 5'ten 1 puan mavinin hanesine yazılır.
Onu da şöyle çevirerek. Evet. Oyunun amacı 21 sayıya ulaşan ilk.
21 sayıya ulaşıp rakibini elemek.
Evet. Oyunun bu şekilde tanıtımını yaptık. Erzurum Hınıs ilçesinde ortaokullar arası Cornhole turnuvasını düzenledik. Bu oyunda hocam cinsiyet ayrımı yok anladığım kadarıyla. Doğru mudur?
Evet, cinsiyet ayrımı şöyle kategori ayrımı oluyor. Yıldızlar ve minikler, küçükler olmak üzere ve gençler olmak üzere. Ancak bu şekilde ayrım yapabiliriz. Kız ve erkek ayrımı bir cinsiyet ayrımı olmuyor.
Anladım. Hocam emekleriniz için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bu oyunun tanıtımında gösterdiğiniz çaba için çok sağ olun.
İnşallah daha çok yayılır. Bizim severek oynadığımız öğrencilerimize özellikle kış aylarında
Spor salonu olmayan okullarda.
soğuk spor salonu olmadığı için ve soğuk bir memlekette olduğumuz için içeride kısa mesafede daha güzel oynandığı için çocukların faydalandığı ve çocuklara bir şeyler kattığımızı düşünüyorum bu konuda ve çok sevdiler. Umarım daha çok yayılır. Ülkenin her tarafında da oynanır.
Teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Puan şu an eşit. Pembe 3 puan. Evet, pembe son atış yapıyor.